Artık günü gelmişti. Alim Karaca başkanlığındaki seçimi kazanmanın ve kazandık.
İlk başladığı günden bu yana aynı heyecanla çalışmaya devam ediyor Alim Başkanımız.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin 25 yıl sonra Fethiye'yi kazanması bizim için çok kıymetli ve değerliydi.
Yerel yönetimler, belediye başkanlığı halkın direkt hizmet aldığı ve vatandaşın sorunlarının çözüldüğü önemli bir yapı. Bu ne kaymakamlıkla, ne valilikle, ne milletvekiliyle değerlendirilebilecek bir şey değil. Ve biliyorum ki belediye başkanlığı halkını kucaklayan, sorununu yüreğinde hissetmek demektir. Ve belediyecilik aslında doğum, düğün, ölümdür. Fethiye halkı ona güvendi, oy verdi, destek verdi, seçildi. O da bizim güvenimizi boşa çıkarmadı.
Topraktı, burası araya soran yoktu. Bura bir mahremiyet bölgesiydi de. Şimdi güzel oldu, Allah razı olsun.
Evvel pala pulaydı, her yer çukurudu. Şimdi rahatladık. Söz verdi, tuttu. Sözün eriymiş.
Çok da göl olurdu hem. Su taşardı şuralara. Taşardı. İyi olduk şimdi.
Alim Başkanımız uykusunda fedakarlık yapıyor, ailesinden fedakarlık yapıyor ve aşkı olan Fethiye'ye hizmet etmek için gece gündüz çabalıyor, çalışıyor.
Gerçekten abi kardeş şeklinde bir ilişkimiz var. Bu yoldaşlık seçimde benim ve Alim Başkanımın ifade ettiği gibi biz Büyükşehir'le beraber yürüyeceğiz ve Fethiye'mize birlikte önemli hizmetler yapacağız ve altyapı sorunlarını çözeceğiz sözümüz vardı.
Şunu çok iyi bilin ki iki kardeş belediye beraber yürümekten büyük keyif aldığım Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibiyle birlikte Fethiye'mizin geleceğini şekillendireceğiz. İnsan yapısıyla, insan kültürüyle ve doğal yapısıyla yaşamak istediğim ve aşık olduğum, sadece ülkemizin değil dünyamızın en güzel şehri olarak gördüğüm bir bölge. Ve bölgemde de hizmet etmekten büyük mutluluk duyuyorum.
İyi ki Alim Karaca burasını açtı. Biz hatta sabah geldik buraya. Her gün buradayız.
Doğal ve fiyatlar çok cazip. Yani 1 lira, 1 liraya çay nerede var? Hiçbir yerde yok.
Benim 30 yıldır, bazılarının 40 yıldır beklediği bir proje bu.
Çalış için bu proje gerekliydi.
İstediğimiz bir kordon yoktu burada. Yani Çalış kordonu aslında hak ettiği bir görünümde değildi.
Yağmurda ıslanıyoruz, müşteriler mağdur oluyor, biz mağdur oluyoruz. Boşa gereksiz bir rezil çekiyorduk yani burada.
Çadırlardan dolayı bütün müşterilerimiz çok sıkıntıda. Hani her kışın herkes ıslanmak zorunda burada. Bir de kapalı pazar yeri yapılsa bizim için daha iyi olacak.
Ben sabahın erken saatlerinde kalkıyorum. Saat 6 gibi, 6.30 gibi güne başlıyorum. Gecenin de ilerleyen saatlerine kadar bizler Fethiye'miz için çalışmaya devam ediyoruz. Bizim yorulma lüksümüz yok. Evde ailemle birlikte, eşimle, kızımla ve oğlumla birlikte geçirdiğim vakit bütün yorgunluğumuzu alıyor. Bizim seçimlerden önce şehirle ilgili, Fethiye'mizle ilgili ciddi çalışmalarımız oldu. Buradaki temel sorunlarını bütün proje ekibimizle birlikte hepsini tek tek çıkarmıştık ve onları seçildiğimiz takdirde bu problemleri tek tek çözeceğimizi söz vermiştik. Sadece günümüzü kurtarmak adına değil, Fethiye'nin geleceğini hazırlayabilmek adına, buradaki çocuklarımızın geleceğini hazırlayabilmek adına biz bu tür riskli altyapı çalışmalarına girdik ki girmeliydik.
Sabrın sonu selamet bitince Fethiye'nin uzun vadeli köklü problemlerin tamamı çözülmüş olacak.
İnsanları foseptik kokusu içerisinde tatil yaptıklarını çok gördük biz burada.
Gerçekten 25 yılın biriktirdiği sorunlar vardı. Ama o bölgesine olan o sevgisiyle Alim Bey bütün bu sorunları aşmasını bildi.
Önümüzdeki döneme kadar 2 yılımız var. Burada ne söz verdiysek Büyükşehir olarak, Alim Başkan olarak biz o sözlerimizi yerine getireceğiz.
Bizim seçmenlerimize sözümüz var. Bunlar yanlış yönetiyor. Biz Cumhuriyet Halk Partilileri olarak gelip doğrusunu yapacağız.
Fethiye Belediye'miz ile Büyükşehir Belediye'miz bütün Muğla'nın ve Fethiye'nin geleceğini şekil veren planlamalar yapılıyor. Uyum içerisinde çalışma ile merkezi iktidardan destek geldi gelmedi demeden kıt imkanlarla mükemmel hizmetler yapılıyor.
Turizmin var olabilmesi, bu şehrin geleceğini kurtarabilmek adına da temel sorunlara el attık. Ciddi altyapı yatırımları yapıyoruz. Kanalizasyon arıtmaları, atık su arıtma tesisleri, terfi istasyonları, bütün havai hatları yerin altına alıyoruz. Aynı zamanda da 5 kurumun bir arada koordinalı bir şekilde çalışabildiği bir alan yarattık.
Değerli arkadaşlarım, Fethiye'nin ciddi bir altyapı sorunu var. Yağmur yağdığında elektriği kesilen, rüzgar estiğinde elektriği kesilen bir turizm şehri olmaz. Bizler bir cesaret örneği göstererek, fedakarlık yaparak Fethiye'mizin her köşesinde altyapı çalışmalarına başladık.
Muhalif belediye başkanı olmak zor zanaat. Bu dönem kadar belediyelere, muhalif belediyelere bu kadar baskı ve ayrımcılık uygulandığını görmedim, yaşamadım.
Bu hükümetin her türlü dayatmasını, her türlü engellemesine, her türlü ötekileştirmesine rağmen belediyelerimiz var gücüyle çalışıyor, vatandaşımız sorunlarını çözüyor ve hiç şikayet etmeden onca olumsuzluğa rağmen oldukça başarılı.
Sadece ekonomik, maddi olarak, iktidar desteği olarak bakmayalım. Biz desteğimizi halkta, tabanda arayalım ki o zaman avantajlarımız daha çok ortaya çıkar.
Bizim mazeret lüksümüz yok ama olağanüstü durumlardan geçiyoruz. Göreve geldik, bir ay sonra alp patlaması yaşamıştık. Akabinde 2 yıl süren bir pandemiyle ilgili mücadelemiz geçti. Ve Ukrayna-Rusya savaşı sonunda da 50 yaşındayım ve bugüne kadar hiç görmediğim ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıyayız.
Bugüne kadar hizmetler aksamadı, hizmetler zamanında yerine geldi.
Her türlü sıkıntıya rağmen, her türlü olumsuzluklara rağmen sorunları çözmesini bildi. Hiç kimseyi ayırt etmeden kucakladı.
Asgari ücretli bir vatandaşımızın, çiftçilikle uğraşan bir vatandaşımızın bu koylardan yararlanma şansı yok. Biz de diyoruz ki en az 2 tane koyu alacağız ve halkımızın hizmetine ücretsiz sunacağız.
Tesisler çok güzel. İkramlarınız çok güzel. İstediğimiz her şeyi alabiliyoruz, içebiliyoruz.
İstediğimiz kaliteyi veriyor, istediğimiz keyfi de veriyor ve hesaplı.
Muğla'nın Fethiye ilçesinde Türkiye'nin ilk ve tek ekolojik plajı hizmete açıldı. Plajın tamamen doğal malzemeler kullanılarak yapılması halkın büyük beğenisini topladı.
Karetta karetaların korunması için özel gözlem evinin de kurulduğu bu plaj,
Doğayla uyumlu plajın kurdele kesme törenine çok sayıda siyasetçi ve vatandaş katıldı.
Ben hayatım boyunca hiç siyasi ayrım yapmadım. İnsanları hiçbir zaman ayrıştırmadım. Hiçbir zaman etnik kökenine bakmadan, mezheplerine bakmadan, her ne olursa olsun insani duygularla yaklaşıyorum.
Oranın görüşü ne olursa olsun o bizim halkımız, o bizim vatandaşımız, hemşerimiz.
Bugüne kadar da bana oy verdin mi vermedin mi diyerekten hiç kimseyi ayrıştırmadık. Herkesi eşit tutarak Fethiye'mizin 41 mahallesinde herkese hizmet yapmaya devam ediyoruz. Bu şehre benim borcum var. Bu borcumu ödemek adına gece gündüz mesai arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Şehrimizi belli bir yerden belli bir yere getirebilmek adına ve ülkemiz sadece ülkemizde değil dünyanın birçok noktasında tanınması için farklı aktiviteler içerisindeyiz.
Geçen yaz gerçekten Fethiye müthiş bir Fethiye'de aklınıza gelebilecek her türlü etkinliği yapabilirsiniz.
Getirdiler. Bu gözlüğü taktığında sanal gerçeklikle
Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca da dalış yaparak su altında Atatürk portresine katkıda bulundu.
Hem ekonomik olarak hem kültürlerin birleşmesi açısından biz onlarla birlikte ortak projelere imza atmak istiyoruz.
Yeah, I would recommend it to everybody.
Suyun kalitesiyle ilgili bütün verileri alabileceğiz ve bunu kamuoyuyla istediğimiz
Üzümlü dokuması sadece şal, eşarp değil, giysilerin baş tacı olacak.
Sistem deniz, göl ve nehirlerde bulunduğu noktadaki kirlilik verilerini tespit
Fethiye'den gelen kumaşların hepsi el emeği, göz nuru, bir sevincin.
Önümüzdeki süreçte 20 milyon değerinde kamulaştırdığımız bir arazimiz var. Onun üzerinde de gençlik merkezi yaparak ihtiyaçlı öğrencilerimizin orada ücretsiz etütler alabilmeleri, kütüphaneler, ücretsiz bir şekilde enstrüman kursları alabilmesi için geniş lokasyonlu güzel bir gençlik merkezi yapacağız.
Bundan sonra da daha büyük Fethiye için, Muğla'mız için, ülkemiz turizmi için hizmetler yapacağına yürekten inanıyoruz.
Her aşamada halkın içinde. Bu bize yeterli. İnanıyorum ki vatandaşlarımız da bunu görüyordur. Bu samimiyeti, bu gayreti görüyordur.
Çünkü halk Alim Başkan'a nasıl bakıyorsa sevgiyle, Alim Başkan da Fethiye'ye, Fethiye halkına o sevgiyle bakıyor.
Fethiye'mizi Hak ettiği en güzel yere beraberce tarımıyla, turizmiyle, yapılacak hizmetlerle en güzel yerine getireceğine inanıyoruz.
Önümüzdeki süreçte onun çok daha güzel hizmetlerine de tanıklık edeceğiz.
Bütün altyapıları bitmiş, üst yapıları bitmiş, geleceğe böyle güvenle bakabilen, reklama ihtiyacı olmadan herkesin talep ettiği bir Fethiye haline gelmesini istiyorum. Fethiye'de güzel günler bizleri bekliyor arkadaşlar.
Çalıştık her zaman sorunlar için, gelecek nesil ve torunlar için, yeryüzü cenneti Fethiye için, toprağı yeşili denizi mavisi yörüğün yurdu beş kaza için, yapılan her iş memleket için, yüreğini koy Fethiye için. Haydi beş kaza! Çalışarak geldik gündüz gece, cennet yurduma bin bir gece, şükrettik doğan her bir güne, güzel bir gelecek hep binlerce, verilecek emekler senelerce, bir gün değil hep günlerce, arkandayız hep yüz binlerce.
Siyasi ayrım yapmadan ve 41 mahallemize eşit hizmet yaparak bütün yurttaşlarımızın gönüllerine girmek istiyoruz.
Arkandayız hep yüz binlerce. Alim Başkan, genç dinamik, çözüm odaklı, hep pratik, Fethiye'nin kalbindesin her zaman. Yorulmaz yörükler hiçbir zaman. Gelecek güzel günler, yarınlar, hayaller, umutlar, rüyalar, iz bırakan işler, imzalar, sana yakışır yapılan alkışlar.
İstediği kadar üzerimize gelsinler. Halk bizim arkamızda olduğu müddetçe bizler çalışmaya, çalışmaya ve sizlerle birlikte başarılı olmaya devam edeceğiz.
Haydi beş kaza. Alim Başkan, genç dinamik, çözüm odaklı, hep pratik, Fethiye'nin kalbindesin her zaman. Yorulmaz yörükler hiçbir zaman. Gelecek güzel günler, yarınlar, hayaller, umutlar, rüyalar, iz bırakan işler, imzalar, sana yakışır yapılan alkışlar. Haydi beş kaza.